Kardeşlerim, yine kafir kafirliğini yaparak İsrailoğulları, İsrail devleti bu Ramazan ayında Müslümanları yine katlettiler. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki: اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ الطَّاغُوتِ وَقَاتِلُوا اَوْلِيَاءَ الشَّيْطَانِ. O iman edenler ki Allah yolunda savaşırlar, mücadele ederler. Kafirler ise şeytanların, tağutların, azgınların yolunda mücadele eder ve savaşırlar. Ve ey iman edenler, siz de Allah'ın yolunda savaşın diye buyuruyor. Allah Celle Celaluhu onları kahretsin. Hiçbir şekilde umudunuzu yitirmeyin. Allah rızası için onlara dua edelim, kardeşlerimize dua edelim ve her imkanınızla hazırlık içerisinde olun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.